Arda'yla dur ya, Haaland'ı sola alayım çünkü Arda'yla sağdan yakaladığın zaman çalımlama kolay. Şöyle daha doğru olacak. Theo'yu almadım çünkü sol bek güzel zaten. Tierney güzel kart. Theo'suz oynayacağız. Kadromuz bu şekilde. Bir havacı metası bakalım iş yapacak mı? Önde 3 tane kulemiz var. Giroud ve Weghorst forvet olacak. Biz hiç bakmadık bunların boyuna. Bir tanesi 1.93, diğeri 1.97, 1.95. Maşallah. Deve gibiler. Hadi oynayalım. 3 tane havacımız var. Bakalım iş yapacaklar mı? Puşkaş Barcola. Evet, bunu sürekli göreceğiz muhtemelen artık. Ah Arda'm benim. Arda Güler kart da çok iyi mesela. Ah be oğlum. Alışmamız lazım. Aha bizim tabii böyle bir tehlikemiz var. Arda'yı keserse attık bile çok kalabalık. İçerisi ve uzun adamlardan kurulu bir takım. Aa. Şöyle yapayım. Dualarla savunuyor şu an. Yakaladık galiba bu sefer. <laughs> Weghorst. Sevmiyorum seni Weghorst. Giroud sol akmış doğru. Arda Güler'in gole bak. Weghorst hızlı ya. Bu kartı nedense hep iyi yapıyorlar. Weghorst'ta çok iş yaparız biz. Nunez'den iyi mi? Evet bence daha iyi. Giroud'la son nokta koyuyoruz. İyi bari. Bugün de 0-1 olmadık. Yine hakkını verdik. Barış Alper'e mi benziyorum? Sen yüksek doz Euro 2024 almışsın bence. Bu ne lan? Ay takıma bak. Çok iyi top. Yok offside. Ah be, çok kötü pozisyonda kaldı Giroud ya. Dur bakalım. Akanji mi en iyi orta kesen 4. oyuncu? Takımda sağ ayakla orta kesebilen kimse yok. Ön direk.
Güzel. Frimpong, Di Marco. Frimpong. No. Güzel. Çıktık hocam. Atman lazım Giroud. Güzel. Olivier Giroud. Arda'm benim. Arda Güler'im. Weghorst kesin yapılır ya. Uzun zaman sonra böyle direkt olarak yapılacak bir kart getirmişler. Dani Olmo. Gitti Weghorst. Çok kırık bir kart yapmışlar. Fazla kırık bir kart. Ne oldu? Penaltı çaldı. Az önceki topu Haaland indiremeyince havacı oynamanın hiçbir mantığı yok ya vallahi. Koltuk neydi bu? Bir dakika. Anlıyorum. Rijkaard. 2 saniye çıkardım Giroud'u. Hemen attık golü. Aa, şut fake yaptım. Şansa bak. Euro 2024 maçlarından sonra böyle daha gerçekçi futbol aradınız mı ya oyun? Eskiden şey yapardım ben, atıyorum Euro 2008, ne bileyim Euro 2004 ya da işte World Cup'lardan sonra böyle maç izledikten sonra canım futbol çekerdi ve girerdim oyuna. Çok da keyif alırdım. Sende havacı var mı Gert? Yokmuş. Şeşko. Oo bak. Şeşko. Havacısı da var. Ege Arseven'in en sevdiği oyuncu plasesi de var. Boy kaç canım senin? 1.93 tamam ya, adamımız buradaymış abi. Niye uzaklarda arıyoruz? Torres Leao. Saliba. Saliba. Şeşko. Şeşkolos. Şu Weghorst'u yapın arkadaşlar. Şeşkocuğum nasıl koşuyor araya baksana abi.
Hayır. Şeşko vur. Şeşko. Saçlara bak. Giroud'dan bile daha kötü ya. Ciro Mertens'ten bile kötü. Ya. Ya mesela 2024 yılındaki oyunlara baktığımız zaman teknolojik olarak neyin gelmesi tatmin eder şu anda? Hani 2024 yılının yenilik olarak hakkı nasıl verilir? Futbol oyununda biraz zor onu söylemek. Ama belki sizden fikir çıkar, illaki çıkar zaten. Bence Open World detaylı bir mod gerçekten 2024 yılında gelmesi eleştirilmez. Harika olur hatta. Ama gelir mi göreceğiz. Ve döneni yedim, gerçekten inanılmaz ya. Orta saha çaldı faul inanılmaz. Gol sevinci yok bir de. Şeşko. Şeşko. Ben Ronaldo'yu çok seviyorum bu arada. Yani çok seviyorum. Gerçekten FIFA'dan dolayı da çok seviyorum. Çünkü hep onunla oynadım yıllarca. Bana turnuva falan kazandırdı. Adam sayesinde yurt dışına gitmişliğim var oğlum. Uçak biletimin bir kısmı Ronaldo aldı benim yani. Ama kendine yazık ediyor artık bence. Arda Güler plasesi. Arka direkte bir Weghorst gördüm. Orta geldi. Weghorst kafayı vurdu ve top ağlarda. 82'li. Vay abi nasıldı Maradona ya? Weghorst'tan bir kafa golü yedik. 82'li birisi var aramızda. Offside. Değilmiş. 4-3 oldu skor. Matematik kabiliyetime göre şuraya kessem doğru yere kesmiş olacağım. Deneyelim. Ah be, biraz daha kesmem lazımmış. Veh, penaltı bence de yani. Sarı kart. Sarı kart emojisi chatte. Gol. Premier hoş geldin. Weghorst. Finaller. Evet, hadi bakalım bir Golovin, bir Lewandowski, de Ferguson istiyorum. Belki Stanway.
Bu hesaba gelmez onlar.
Euro ülkeleriyle başlayalım. Özel kart verir mi acaba ya?
Bir tane daha Euro ülkesi. Oo. Irine Paredes. Bir tane daha Euro ülkesi. Dondurma alalım, takasa basarız. Bir tane daha Euro ülkesi mi be? Aa, Orkun Kökçü geldi, harika. Yüksek yüksek. 2000'li mi Orkun? Ben gerçekten yaşlanmışım. Technical. Kayarak müdahale. Trivela ve ince pas. Şu görüntü benim canım sıkıyor. O yüzden takasa basıp geleceğim. Yaşlıyım ben valla. Orkun'dan 5 yaş büyüğüm ya, inanılmaz. Ne basacaktık? Dondurma. Valla oynamıyorum çok. Bunlarla hala aynı karıları veriyor oyun. Oyun başım bu. Alperen Dolar hoş geldin. Evet. Golovin, Ferguson, Stanway ve Lewandowski istemiyorum. Valverde. Golovin, Ferguson, Stanway, Koulibaly istemiyorum. Aha! Ya şansa bak ya. <laughs> Ay ay.
Vay be.
Alıyordum ki. Ne yapayım şimdi buradan?
Var mı yapacak SBC alsak? Yaparız ya bir şeyler. Atarsın şeye hızlı sata. Bilemedim.
Yüzde. Neyse gayet iyi gidiyoruz. Ferguson, Golovin, Stanway, Debinha istemiyorum. Aa, Lautaro Martinez. İyi bak. Farklı pikler açtık.
Taktiği buldun ya.
Evet, taktiğim işe yaradı. Ne yapıyoruz bu alanda?
Şey bir şeye basalım onu da. Neye basabiliriz? Bak bakalım bir SBC.
Rooney yapmışsın. Abi bronzunu yapmışsın.
Aha. Bu arada Rooney hiç, hiç hayal ettiğim gibi değil. Gel bir tane yeniden kahraman yapalım istiyorsan.
Ya boşver abi. Kahraman kim çıkabilir ya?
<laughs>
İkon mikon da yok değil mi?
Yok maalesef ya. Bak bakalım. Weghorst yaptık canım. Weghorst kalır mı?
İkon pik geldi diyorlar. Ve göğsü yaptık, oynadık hatta.
İkon pick geldiyse harika olur bu arada.
Nerede nerede?
Nerede söyleyin.
Nerede lütfen söyleyin büyük harflerle de.
<laughs> Hani yok ya. Bizi mi kandırıyorsun?
Yalancılar. Fake news. Fake news önemli. Allah fake taksiye bindirmesin. Ne yapayım şimdi?
Bunu ne yapacaksın biliyor musun? 89 takasa basalım. Ne yapacağız abi?
Abi niye o zaman seçtik ya?
Oğlum ne yapacağız? Yani seçmesen ne yapacaktık ki?
Quick sell yapsam geliyor mu?
Yani hakkım bir tane var sanırsam. Yap madem ya. Yap yap.
Atayım mı aşağıya?
Bugünler için yaptık bunu. At aşağı at.
Hadi bakalım.
Bugünler için bekledik o son bir tane hakkı. Grealish yapılmaz arkadaşlar maalesef.
Evet. Ultimate paket. Önce ben izleme. Forma gelmedi ya. Onları ben tüketici hakemiyetine şikayet edeceğim. Neyse. 83-5. İyi atıyor ya şu an. Güzel. Tamam abi çalındıysa benim sorunum yani. Çaldırmasalardı. Copa America. Oo. Bayağı seksi bir ödül. Aha. Messi açtı. Jimenez. Kaç para bu?
Jimenez ucuz ya.
31K. Ben de kendim şey yapmam lazım. Kargoyu veren içeriğini belirtmediyse hukuken bir şey kanıtlayamazsın. Nasıl yani? Kargo kayıp şu anda. Halbuki hiçbir şey yok muydu içinde? Açıyorum 83.5'i. Evet, pro yayını var. Oo. Oo. Rezil.
Bu ne oğlum?
Kargo hiç gelmedi. Yok. 83.5 Copa Amerika ülkesi. Aha. Hadi güzel bir şey at. Jimenez atma. Atma Jimenez işte. Double mı? Double'lı mı?
Double'lıysa iyi gelsin. Aa değil.
Değil. Teşekkür ederim bu arada. Beğeni atmışsınız bayağı. Çok teşekkür ederim ya. Bir sürü like almış. Eksik olmayın valla, sağ olun. 83.5 Euro ülkeleri. Aha. Almanya'da kim var ya? Almanya MO. Bu Cross. Peki arkasında kimi var?
Sen kimsin? Jesus Navas geldi. Güzel, 96 rating.
Hmm.
Satılabilir galiba bir de.
Ucuzdur ama ne kadar?
Evet.
Bakalım hemen okutalım.
146K basmışlar. İyi, kafi.
159K.
Hemen okutuyorum.
Okut gitsin. Para paradır.
87 3. Hadi ver. Aa, yakışmadı hocam.
Gold mu attı?
Evet, Hegerberg.
Hayda.
Double walkout. Gold Mbappe. Kimi atacaksın? Hadi at. Casemiro.
89 arkası 89.
Tom Riddle hoş geldin. 16 yaptın ilk defa. Hem Stanway golü attı. Hoş geldin aramıza. Çok kötü attı bu arada 87 3. Fofana güzel bence Ferdoli. Güzel güzel. Son paketim 94 artı Ultimate Tots. Hem de 3 oyuncu. Yetmezmiş gibi bir tane 3 oyuncu koymuşlar. Brezilya, Debinha. Hoş geldin canım. Biz de seni bekliyorduk.
Arkası. Plus gelmezse
Ferguson. Golü Ferguson. Hadi diğerini tahmin edin bakalım.
Koulibaly.
Koulibaly. Ben de Debinha, Ferguson, Golovin diyorum.
Stanway olma ihtimali de var evet.
Stanway dedim ben. Koulibaly var chatten.
<laughs> Mahşerin çatlısı.
Koulibaly geldi. <laughs> Harbiden mahşerin çatlısı ya.
Dembele.
Muhteşem 19 ödülleri.
Ay.
Muhteşem Süleyman. Evet. Şunu da açayım. Bu abi biri mi? O soru çok iyi ya. Bu abi biri mi? O galiba Adana'da kullanılan bir kalıpmış. O Dembele geldi. Yoksa Baltimore mu? Baltimore. Yo, Asensio. Ben Fransa bayrağını gördüm sandım. Doku, Arda, Barcola hangisi? Arda Güler bence. Ben bugün Arda ile oynadım işte. Temiz. Rivals'ın Squad Battles ödülleri güncellenecek mi bilmiyorum. Ama VL güncelleniyormuş. TM hakkında konuşup bu videoyu bitirelim. Weghorst iyici bence. Her ne kadar kendisini pek sevmesek de son maçtan sonra. Güzel bir kart olmuş. 27 maç 24 gol 16 asist. Hawk basmışız çünkü daha çok zıplasın istemişiz. Sizler engine basabilirsiniz. Orta sahamız zaten en iyi orta sahalardan bir tanesi. Arda Güler mükemmel bir kart olmuş. Yapmayan çok üzgün olur. 151 maç 34 gol 34 asisti var Arda Güler'in. Upgrade'lerden sonra bayağı bir iyi.
Bu kart da güzel. Bence sağ bekinizde de kesinlikle Zanetti kullanın. Ben Zambrotta daha iyidir diye düşünüp Zambrotta kullanmıştım ama Zanetti çok daha iyi. Şimdi sahneye abi oyun bitti hala ne anlatıyorsun diyenlerin olsun.